Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kabam durmuyor acılar. Her defasında sürpriz, ponçik ve güzel yenilikler yapmaya devam ediyoruz. Şurada biliyorsunuz sağ taraftaki özel bölümde bu tekli kristal, büyük kristal, işte yüce tekli kristal vardı ki artık bunların da devri geçmişten yüce teklinin bile devri geçmeye başlamıştı ve insanlarda parçalar birikiyordu arkadaşlar. Bunun üzerine Kabam altın ve izo tek kişilik kristalini getirmiş. Bir tanesi 20.000 arkadaşlar. Bir tanesi 20.000. 10 tane aldığınızda 200.000 parçaya 10 tane alabiliyorsunuz. İçinden izo veya altın çıkıyor arkadaşlar. Başka bir şey çıkmıyor. Şöyle baktığımda büyük izo çıkabiliyor, küçük izo çıkabiliyor. Altın olarak da 50.000 veya 250.000 çıkabiliyormuş arkadaşlar. Ben de bir 4.2 milyon kadar vardı. Yani takriben bir 214 tane kadar kristal var arkadaşlar. Neyi nasıl çıkacak tam olarak bilmiyoruz ama bakalım ne verecek bize Kabam. Bir tane onlu açalım. Onlu açtım arkadaşlar. Direkt 200.000 altın oldu. 5 tane de izo verdi. Altın olarak çok çok iyi bir şey verdi. Yani 200.000 parçaya onlu açmak 200.000 parça. 200.000 parçaya 200.000 altın. Allah, devam edelim bakalım. İkinciyi açtığımda 375.000 oldu arkadaşlar. Yani şu anda 20 tane harcadık. Bu da ne demek? 400.000 parça arkadaşlar. Devam edelim açmaya. Şöyle bir 50 olsun. Bir 50 taneyi göreyim. Bu arada hiç büyük yüze gelmiyor lan. <laughs> İnsan 50 tanesini açtım. 50 tanesini yapıyor arkadaşlar? 1 milyon yapıyor. 1 milyon parçayı bastık. 1 milyon altın verdi. O zaman şöyle düşünüyorum. Ortalama açtığımız sayı kadar, parçacık sayısı kadar altın alabiliyoruz diye tahmin ediyorum. Bu durumda bana finalde 4.2 milyon civarında bir altın verecek demek ki. Hiç büyük izo vermemiş. Hep bızdık izolardan vermiş. Peki ne kaç tane vermiş? 5, 7, 7 diye 19, 23, 31 tane arkadaşlar izo vermiş. İzodan sonra sanki altın verecekmiş gibi duruyor. Devam edelim. Bunu bir yüze tamamladım. Bu arada oldukça hızlı açılıyor arkadaşlar. Sadece premium kristallerinin böyle satıyorum. Elinde 100 tane 200 tane açacak premiumum vardır. Onlar birazcık yavaş oluyor. Onun dışındakiler genelde hızlı. Bu arada büyük de geldi. Bir tane veriyormuş büyükten. Altına baktığımda 2.1 milyon altın verdi hacılar. Devam ediyorum açmaya. Tahmin ediyorum ki 4 milyon civarında altın verecek. 150. Bana ne kadar çabuk bitti yahu. Biraz pahalı mı diyeceğim. Sanki birazcık pahalı gibi geldi yahu. Tamam, diğerlerinden hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Orası tamam da bunlar da sanki biraz pahalı mı geldi ama neyse ya. Çöpe atacağımıza hepsini açıyoruz arkadaşlar ve finalde açtım. Şöyle baktığımda 4 tane sadece büyük izo geldi. Onun dışında 29 tane kozmik, 22, 18, 19, 22, 21 ve 3.8 milyon altın verdi. Ortalama 4 milyona yakın arkadaşlar.
Altın verdi. Allah bereket versin. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Yani <laughs> kabamdan da. Acaba şimdi kafada soru işareti şu. Bu kristal parçasından bir ay içerisinde ne kadar biriktirebiliriz? Ne kadar geliyor acaba? Çünkü ona göre altın ve izo olarak birazcık daha rahatlatır. Acaba ayda 1 milyon çıkıyor mudur? Yani 1 milyon çıkıyorsa eğer arkadaşlar, şöyle düşünüyorum. Yani 1 milyon çıksa ayda 1 milyon ekstra altın. 1 mi? 1 mi altın da çok şey yapmadım ya. Ya çok nedense yükselemedim. İzo kaç tane vermişsin? 43. Şöyle baktığımda 62, 70, 80, 102, 131. 131 tane küçük vermiş. 4 tane de büyük vermiş. Ayda acaba ayda 5-10 milyon toplayabilsek tamam, o zaman güzel ama ayda 1 milyon 2 milyon parça toplasak sanki parça sayısına göre birazcık düşük kalmış hissiyatı var bende ama 1 sıfırdan her zaman büyüktür. Ötekiler hiçbir işe yaramıyordu. En azından bunlar bir işe yarayabilir. Siz ne diyorsunuz hacılar? İyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Mutlaka iyi olmuştu da sizce birazcık fazla mı istiyor? Yoksa iyidir ya böyle Allah bereket versin midir? Söylersiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.